Evet arkadaşlar, FUT Champions oynayacağız. Playoff'larımızı oynayacağız. Kadromda değişiklikler oldu. Uzun zamandır içime bu kadar sinen bir kadro olmamıştı. Her pozisyondan istediğim oyuncular var. Şimdi hemen size kadromu göstereyim. Evet, yeni kadromuz bu şekilde. Zaten paket açılışlarından biliyorsunuz Sane oyuncu seçiminden gelmişti. De Ligt falan bunlar paketten gelmişti. Reus'u yaptım. Alphonso Davies'imiz de vardı zaten. Böyle sol tarafı bir Almanya yapmak istedim. De Ligt'i de biliyorsunuz çok merak ediyordum. Vieira'dan her ne kadar son 10 maçımda çok iyi performans sergiledi zaten. Bayağı bir sizler de yazmışsınız. Atak kesmiş, kontrolleri falan kapatmış. Ama ben yine de bir De Ligt'i denemek istiyordum. Güzel de bir kart yani. Çok pahalı değil ama iyi duruyor. Body type'ı unique, yüksek yüksek, 4-4, boyu iyi. Her türlü Vieira'dan daha iyi duruyor ama bakalım. Tabii ki yani Vieira oyunun bu zamanına kadar yani FIFA'nın her serisinde çok iyi bir karttı. Bu sene de öyle ama ben yine de bir farklılık olsun dedim. Bu kadroyla oynamak istedim. Defansımızda bir değişiklik yok. Cafu çıkarmıştık. Onu koyduk. Carlos Alberto yok takımda, yani şey de yok. Yedeklerde yok. Bu şekilde abi herkes full kimya. Sadece Pedri eksik kimya. Başka eksik kimyamız var mı? Bir de şey var. Reus var. Reus da mecburen yani iki tane sağ kanat oluyor takımda. Mecbur biri eksik oynayacak. Zaten Reus'la Benzema forvet olacak. Sane ve Bale da kanat olacak. Sane sol kanat, Bale sağ kanat. Reus ve Benzema da forvet. Pedri ile De Ligt de orta sahalarımız. Bence güzel bir takım oldu. Yani dediğim gibi uzun zamandan sonra içime sinen bir kadro oldu bu. İyi de kimyaladık. Yedekler zaten bu şekilde. Yedeklerin haline bakar mısınız abi? Mbappe, Mane, Insigne, Rodrigo, Eder Militao, Cruyff. Burada da bir şeyler var. Immobile var, Cancelo var. Bunlar duruyor bu arada yani. Onları tabii şey yapmadım. Vieira'mız, Felipe Anderson'umuz. Yani takım iyi. Haydi bakalım ilk maçımıza geçelim. Ya aslında Sane'den çok ümitli değilim ama fiyatı fena değil. Yani bu zamanda 350-400K'lık bir kart. Bakalım nasıl olacak. Yani bir de bu oyuncuların hepsinin mesela body type'ı unique. O çok önemli. De Ligt'in öyle, Sane'nin öyle, Reus'un öyle, Benzema'nın yok, Benzema'nın average'dı, Bale'ın öyle. Yani bunlar önemli. Oha! Lan nasıl kaçtı o? Benzema yine doğru yerde. Bu arada Sane'nin hissiyatı iyi yani, ben sevdim. Reus, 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 Reus.
Reus, Marco Reus'um, kaptanım. Normalde kaptan Benzema ama ruhen kaptanımız Reus. Rakibimiz çıktı, güzel. Evet, ikinci maçımız. Rakibimizin takımı Puskas, Eusebio. Oy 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 oy. Güzel güzel. Güzel takım. Kante çok sıkıntı ya. Of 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 of. Reus. Çok ince bir dribbling. Çok iyi geldik. Adam zaten çok boşluk veriyor. Pedri'nin yalnız ofansa katkısı der susarım yani. Başka hiçbir şey demem. Bale akar gider oradan. Rakibimiz zaten kaymaya başladı. Neler yaptık orada? Rakibimiz çıktı. İkinci yarı başlamadan. Devam. Rakibimiz geldi. Üçüncü maçımız ve Vieira Cruyff. Oy, kırmızı Dybala'yı bana ver ya. Hayır abi ya. Hayır, istemiyorum ya. Ya ben bu adamı çok istedim ya. Ne güzel de kimyalarım var ya çıksa. De Ligt, o bu. Hepsi var şu anda takımda. Kötü yedik. Kötü yedik. Savunamadım ya. Bazı adamlar bana çok ters geliyor abi. Savunamıyorum. O Benzema yatsa gol mesela. Benzema yattım onu. Lan! Hadi be! Oğlum nereye çıkardın ya? Hadi, hadi. Kanka sen nasıl bu kadar hızlı oynuyorsun ya? Adam bitirdi bizi ya. Ya rakibimiz iyi. Biz de iyiyiz. Biz de giriyoruz pozisyona ama bakın şeyde çok sıkıntı var yani. Pasta çok sıkıntı var. Topa sahip olamıyoruz. Pozisyona giriyoruz ama mesela başarılı dribbling oranı, pas isabet oranımız baya kötü. Bunu biraz arttırmamız lazım. Rakip ne oynuyor ona bir bakalım. 4-3-2-1 oynuyor. Ben 4-1-2-1-2'ye dönebilirim. Duruma göre bir bakalım. Derdin ne kardeşim? Baskı açmamı istiyor. Açıyorum. Oho, şanslı da bu ya.
İki tane aynı golü yedik.
Sane, number 9, Karim Benzema, and number 4, Matthijs de Ligt, to be replaced by number 7, Sadio Mane, 24.
GG galiba. Aynen. Birebir de geçemez. Birebir de geçemez. O kadar yeteneği yok. O kadar yeteneği yok. Yani birkaç, zaten çoğu golü şey oldu ya. Böyle ya alması gerekiyordu alamadı, ya önünde kaldı, ya çok ince paslar geçti. Yani geçmemesi gerekiyor normalde o pasların. Ama adam bir şekilde yendi bizi yani. Yapacak bir şey yok. Allah Allah. Atamadık da ya. Ha, bir tane attık sonunda. Hani adama belki 10-15 tane şut çektik ya. Yine Cruyff. Baksana orada hep bir sıkıntı var ya. Chiellini ile Gomez arasında hep bir boşluk var. Hep bir sıkıntı var. Ya bu kadar rahat bilemiyorum ya. Ben orada de Ligt'leyim. Gomez niye mesela öne çıkıyor? Evet, durumumuz 2-1. Üçüncü değil dördüncü maçımız. Oo. İspanya kurulmuş. Pele, Cafu, Roberto Carlos, Brezilyalılar. Güzel. Benzema. Güzel. Çok boşluk vermeye başladı. Kardeşim her şeyi kaçırmaya başladık biz ya. Kaçırmada artık farklı bir boyuta ulaştık. Vurur. Hadi be. Oğlum bir şey diyeceğim. Niye üstüne vuruyorsunuz ya? Ya sık. Ya başlayacağım ama ha. Hay ana ya ooo, biz bitmişiz ya. Biz bitmişiz abi. Biz bitmişiz. Sonunda ya. Sonunda biri attı sonunda. <laughs> Neler oldu orada ya? Peki bunu buraya asmadım mı ben? Güzel.
Leroy Sané. Evet, rakibimiz geldi. Cruyff, Ronaldo, Mateus, Petit, De Ligt, Vlahovic. Takım güzel. Kötü bir takım değil. Sané çok güzel fırladı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne olduğunu anlamadı bile. Çok ağır bugün ya. Vallahi çok yordu beni. Ya Maignan zaten bir işe yaradığını görmedim ki ben senin ya. Abi seçtim de ya. O adam çok şanslı ha. Harbi çok şanslı. Başlayacağım ama şimdi şansına ha. Çıkamıyoruz. Yok arkadaş ya, yok. Ben böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum FIFA hayatım boyunca oynadığım en şanslı adam bu ya. Bu ne oğlum ya? Bir tane top kalmaz mı bende ya? Bu nasıl bir momentum abi? Bu nasıl bir momentum ya? İnanamıyorum ya. Şuraya bak, hiçbir şey geçmiyor lan. Lan Peti Peti o Peti ya. Allah belanızı versin ya. Şu adama gol atamıyoruz ya. Ben inanamıyorum artık ya. Ya kafayı yersin. Kafayı yersin. Kafayı yersin. Kafayı yersin ya. O ona bırakıyor. O ona bırakıyor. O kırmızı vuruyor. Anasını sattığımın yerinde. O kadar geç. Mbappe ya yeni girdi. Yeni giren bir Mbappe o kadar geç vuruyor ki. Şaşırıyorsun yani. Şaşırıyorsun. O kadar geç vuruyor ki. Topu düzeltmesi, kontrol etmesi, şut derken kaleci, yani adam kalecisini çekebiliyor ya. Öyle bir vakit kaybı. Bunu atalım da. Şu maçı kaybetmeyelim Allah aşkına ya. Allah aşkına ya.
Le numéro 29, Kylian Mbappé.
Ne oldu şimdi? Ne oldu oğlum? Ne oldu ya? Ne oldu ya? Bana anlatın. Ne oldu? Ben bir şey diyeyim mi bak? Bu oyun kadar, daha doğrusu bu maç kadar, bak son yıllarda bu maç kadar böyle bir momentumu hissettiğim bir maç olmamıştı ya. Yemin ediyorum bak. Allah belamı versin ya. Ben böyle bir şey görmedim lan. Her top mu bunda kalır ya? Her top mu bunda kalır? Lan çıldıracağım.
Gol dei Lions.
Çıldıracağım ya.
Numero 10,
Ya ben kontrol etmiyorum bak. Benden aldı oyun. Kontrolü benden aldı ya. Ya inanılmaz. Müthiş bir senaryo. Script ya. Script. Müthiş bir senaryo maçına tanıklık ediyoruz. Merakla bekliyorum ne olacak. Mane yeni girdi. Mane yeni girdi. Hernandez'i izliyoruz. Hayret, yetişemedi. Hadi bakalım. Tamam, ne olacak? Ben sadece hiçbir şey demiyorum. Merakla bekliyorum. Çünkü oyuncularım o kadar ağır ki biliyorum attıracak. Kontrol ya inanılmaz. Yani sanki şey ha, kol bozuk, tamam mı? Bütün tuşlara basıyormuşsun gibi oluyor şu anda. Yok, onda kalacak zaten. Aynen. Yeriz. Ben anlamadım. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Üçgene basıyorum. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ben hiçbir şey demiyorum. Allah kahretsin.
Lions.
Yazık ya, yazık.
13, Lorenzo Insigne.
Şu adamlar Insigne soluyla atar ama Reus atamaz. Atamaz. Çünkü şu anda sıra büyük bir ihtimal yine onda. Kanka ben böyle yok, ben böyle bir şey görmedim abi. Yok, ben böyle bir şey görmedim ya. Görmedim. Vallahi görmedim. Billahi de görmedim ya. Yok. Bu inanılmaz bir şey. Bu inanılmaz bir şey. Ya beni Temmuz'un ortasında şu delirttin ya bize, helal olsun ya. Vallahi helal olsun ya. Ya artık gerçekten buna sabredemiyorsun ya. Yok. Yazık ya, yazık bak ha. <laughs> Yok, bizim köşeye möşeye vurmaz ki. Yok, nerede? Nerede? Nerede?
Biz bu maçı kaybedeceğiz. Bu belli. Oyun istiyor. Oyun istiyor. Yok, oyun istiyor abi. Oyun istiyor. Yapacak hiçbir şey yok. Yok yok, bu inanılmaz ya, inanılmaz. Ya böyle bir şey yok ya. Ben hayatımda böyle bir maç oynamadım, size yemin ediyorum. Hayatımda böyle bir maç oynamadım ben. Beni bu kadar çıldırtabilen bir maç ben oynamadım ya, yok. Hala ortaya vuruyor. Ben çıldıracağım, çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Çok az kaldı, çıldıracağım ya. Çıldıracağım yani. Gerçekten çıldıracağım. Bitti abi, yapacak bir şey yok. Bitti. Ya yapacak hiçbir şey yok. Yok ya, hep aynı. Gerçekten hep aynı. Ama bu... Neyse, devam. Her top bak, her top kestiğim her top adama gitti. Saçma sapan gollerin kralını yedik. Lan müdahale yapıyorum, almam lazım ya. Bak %50 şans diyorlar. Ulan bari bir keresi bana bir yarasın ya. Haydi bakalım. Kaçıncı maçımız bu? Kartal Spor. Kanka gel bir de sen vur. Vallahi tam olsun ya. Öyle bir maçtan çıktık ki zaten aklın hayalin durur ya. Şu maçı bir izlemiş olsan yemin ediyorum kendi kalene atar çıkarsın yani. Öyle bir maçtı. Siktir git lan. Önceki maç neredeydin? Şimdi artist artist kurtarışlar yapıyor. Önceki maç 10 tane plase yedin lan. Helal. Helal. Teşekkür ederim ya. Vallahi teşekkür ederim. Yani kötü de oyuncu değildin. Eline sağlık. Vallahi bir de seninle uğraşamazdım. Evet. Rakibimizi bulduk. Gold kadrolar gelmeye başladı. Oyun herhalde kıyak mı geçiyor? Ne yapıyor? Ya ben artık inanamıyorum ya. Ben bugün olanlara inanamıyorum ya. Gerçekten bugün olanlara ben inanamıyorum ya. Bugün ne oluyor oğlum? Abi salı günleri asla oynamayın, tamam mı? Bak playoff'u salı günleri, bu oyunu salı günü oynamayın ya. Hah, bir tane yeşil vurabildik sonunda ya.
Reus.
Hah, hadi.
Ufficiale è disponibile nello store dello stadio. Tutte le targhe disponibili.
Çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Devam.
Oğlum Reus'ta plase trade var. Bir tane plase atamadık ya. Çok garip. Ben bak Insigne gibi plase atanı daha görmedim ya. Insigne çok güzel vuruyor topa. Evet, az önceki rakibimiz maçtan çıktı ve yeni rakibimiz Puskas, KDB, Vardy. Güzel bir takım kurmuş İngiltere Ligi.
As our teams enter the field.
Bale çok iyi başladık. Çıkıyor. Güzel. Güzel güzel güzel. Çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Çıktı. Harika. Durumumuz 6-2. Bakalım rakibimizin takımı Gold Neymar, Ronaldo, Sokrates. Bu nasıl kadrolar oğlum bunlar?
Le squadre escono dal tunnel.
Atıyor mu? Bence out'a atar bu.
Per accoglierle
Aa, kendi bence out'a atacaktı ya. Evet, son maçımız. Bakalım rakibimizin kadrosu, o da Alman yapmış. Fransa, İtalya, Almanya. Bayağı iyi. İyi, güzel linklemiş. Reus, Reus, Reus. Güzel. Orada Benzema'yla zor bir pas attık ama gol oldu. Oğlum bu adamla biz niye plase atamıyoruz? Bak bak gerizekalı şu kim? Şu gerizekalı kim şu? Kim bu? Reus. Tamam yerine gidiyor da abi yani orada takım kontra yiyor. Yerine gitmek mi önemli, orayı kapatmak mı? Reus at bunu bitsin. Cafu, Cafu, Cafu. Beyin yok ki. Cafu'da beyin yok ki. Cafu'da beyin yok ki. Nereye gittiği belli değil çünkü beyin yok. Koymamışlar. Adama beyin koymamışlar.
Le numéro 5, Sadio Mané. Et le numéro 24, Lorenzo Insigne.
Ha bu biz buna güvenmekle hata ediyoruz ya. Bu Mbappe bize ne zaman yaradı ki? Ben çıldıracağım artık. Az kaldı. Az kaldı. Ben çıldıracağım artık. Ya gerçekten çıldıracağım. Bu maçı kazanamazsak beni buradan herhalde Bakırköy ruh ve sinir hastalıklarına götürürler.
Son atak. Tamam, bitti. Zor bir bölümdü ya. Zor bir bölümdü. Özellikle o iki aldığımız mağlubiyet. O ikincisi inanılmazdı ya. 8-2 bitirdik. Ödüllerimizi aldık. Tamam, bunları açar mıyız? Açalım hadi ya. Bu sefer değişiklik olsun, açalım. Nadir altın paketleriyle başlayalım. Tamam, bir şey yok. Geç. Port var. Ne geldi? Çok önemli değil zaten. Stones gelmiş. Küçük üst düzey altın oyuncu paketlerini açalım. Bir Volkat ver bari ya. Kim geliyor? İspanya, kaleci, D'ye. Yine küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Hiçbir şey yok. Jumbo Premium altın oyuncu. Hadi buradan bir şey ver bari ya. Yine board. Bayağıdır Volkat görmüyorum yalnız ben. Hojberg. Küçük nadir altın oyuncu paketi. Hadi bakayım. Yine board. Kim bu? Kostic. Tadic. Son bir tane paketimiz var. Bu nereden gelmiş bilmiyorum ama playoff ödülü değil bu. Hadi bakalım, bunu da açtık. Reus'tan gelmişti büyük ihtimal. Board geliyor. Belçika, Meo, Tielemans. Tamam, bunları da gönder. Şöyle bir kadroyu değerlendirecek olursak, yani bu aslında oyunculara değinmek istemiyorum. Çünkü bugün çok garipti yani. Gerçekten çok garipti yani. Kontrolü sanki ben yapmıyormuşum gibiydi. O yüzden çok fazla değerlendirmeyeceğim. Bir hafta sonu liginde WL'de bir görmek istiyorum bu takımı. Yani şöyle aslında mesela Sane çok belli bir oyuncu. Yani orta düşük, beceri hareketi 5. Aldı mı gidiyor böyle, iyi gidiyor kanattan ama sadece tek yeteneği o yani. Kanatta 5 skill'li koşan bir adam. Başka bir işe yaramıyor. Ayak dışı desen yok, plase desen yok. Şut desen yine bitiricilik iyi bir seviyede. Body type'ı unique ama bilmiyorum. Yani Reus, abi ben Reus'ta çok hayal kırıklığına uğradım ya. Umarım bugünkü bağlantıdandır. Yok yani, çok kötü. Ama gerçi bugün hepsinde bir sorun vardı da yine de daha iyi bekliyordum ben. Eksik kimyayla falan alakası yok. Zaten kimya stilini sadece az oluyor. Onun dışındaki her şeyi neredeyse full. Zaten azaldığı halde bile fullleniyor. Ama anlayamadım ya. Çok iyi gelmedi bana. Ne yapmışız mesela? Reus'ta ne yapmışız? Çıkanlar falan oldu. Yine yani 9 gol 6 asist iyi. 10 maçta. Sané'yle ne yapmışız? 1 gol 4 asist. Fena değil. De Ligt'i beğendim. Beğendim. Yani bir dediğim gibi hafta sonu liginde görmek lazım. WL'de görmek lazım. Çünkü gerçekten çok ağırdı. Yani bugün çok ağırdı. Salı günü oynamayın abi, ben söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.